Özbekistan, geniş toprakları ve otuz beş milyonluk nüfusuyla Orta Asya'nın en kalabalık ülkesidir. Başkenti Taşkent, Sovyetler döneminde önemli bir ticaret merkezi olmayı başarmış ve kültürler arasında bir köprü olmuştur. Dünyanın en büyük altın üreticisi olan Özbekistan, zengin doğal kaynaklarıyla dünya genelinde dikkat çekiyor. Aynı zamanda pamuk üretiminde de önemli bir yere sahip, ülkeden birçok ülkeye bu değerli ürün ihraç edilmektedir. Tarih boyunca Özbekistan, birçok büyük hükümdarın ilgisini çekmiştir. Cengiz Han ve Timur gibi büyük figürler, bu eşsiz toprakların zengin kültürel mirasını şekillendirmiştir. Bu miras, günümüzde hala yaşamaktadır. Özbekistan'a gitmek için İstanbul'dan Taşkent'e yapılan uçuşlar, yalnızca yaklaşık dört virgül beş saat sürmektedir. Turistik amaçla otuz gün boyunca vizesiz giriş olanağı, ziyaretçileri buraya çekmektedir. Özbekistan'da resmi dil Özbekçe olup, Rusça da yaygın olarak konuşulmaktadır. Türkçe ile olan yakınlıkları sayesinde, burada iletişim kurmak oldukça kolay ve keyiflidir. Ekonomik olarak, Özbekistan'da yaşam oldukça uygun fiyatlıdır. Ekmek ve et gibi temel gıdalar Türkiye'den daha uygun fiyatlarla temin edilebilir. Ayrıca, bu ülkede pazarlar, misafirperverlik ve ikram kültürüyle doludur. Çay kültürü, Özbekistan'da hayatın vazgeçilmez bir parçasıdır. İnsanlar genellikle siyah ve yeşil çayı limonla tüketmeyi tercih edecek şekilde bir alışkanlık geliştirmişlerdir. Ülkenin iklimi bazen oldukça sıcak ve nemli olabiliyor. Bu nedenle, en güzel ziyareti gerçekleştirmek için Ağustos ile Kasım ayları arasındaki dönem önerilmektedir. Taşkent, bin dokuz yüz altmış altı yılında büyük bir deprem yaşamış ve bu felaketten sonra yeniden inşa edilmiştir. Bugün modern yapıları ve geniş konut alanlarıyla dikkat çekerek ziyaretçilerini büyülemektedir. Özbekistan'da Chevrolet marka araçların yaygınlığı, halkın uygun fiyatlı ulaşım ihtiyaçlarından doğmaktadır. Bu durum, ülkenin otomotiv politikalarının bir yansımasını göstermektedir. Kırsal kesimde, geleneksel yemeklerin önemi büyüktür. Özellikle et ve pilavın birleşimi, Özbek mutfağının vazgeçilmez unsurlarından birini oluşturarak kültürel zenginliği ortaya koymaktadır. Özbek halı sanatı, dünya çapında tanınmakta ve büyük bir ilgi görmektedir. El işçiliğiyle üretilen bu halılar, turistler için değerli hediyelik eşyalar sunmaktadır. Pamuk ve buğday üretimiyle dış ülkelere ihracat yapan Özbekistan, bu alanda önemli bir aktör olmayı sürdürmektedir. Ancak, ne yazık ki, halkın büyük bir kesimi hala zorlu yaşam koşullarıyla mücadele etmektedir. Semerkant'tan Buhara'ya yapılan kısa bir yolculuk, tarihi yapıların ve kültürel değerlerin keşfedilmesi için harika bir fırsat sunmaktadır. Bu bölge, tarihin İpek Yolu üzerindeki önemli merkezlerinden biriydi.
Özbekistan'da halı dokumacılığı, İran ile yarışacak bir kaliteye sahip olup, Özbek kadınları el emeğiyle bu eşsiz halıları üreterek aile bütçelerine katkı sağlamaktadır. Özbek ekmekleri, yüksek besleyiciliği ve uzun süre bozulmadan kalabilmesiyle öne çıkmaktadır. Bu özellikler, bu değerli ekmeklerin savaş zamanlarında bile tercih edilmesini sağlamıştır. Özbek pilavı, dev kazanlarda hazırlanan et, pirinç ve sebzelerle zenginleştirilerek sosyal yaşamın vazgeçilmez bir unsuru haline gelmiştir. Bu yemek, ülkenin kültürel kimliğinde önemli bir yer tutuyor. Samsa böreği, Özbek mutfağının vazgeçilmezlerinden biridir. Geleneksel pişirme yöntemleriyle evlerde hazırlanan bu börek, farklı malzemelerle zenginleştirilmektedir. Özbekistan'da geniş caddeler ve yollar, şehirlerin düzenli bir yapıya sahip olmasında büyük bir rol oynamaktadır. Bu yapı, nüfus yoğunluğuna rağmen ferah bir yaşam alanı sunarak insanlara huzur vermektedir. Rusçanın Özbek toplumundaki rolü, günlük yaşamda belirgin bir şekilde hissedilmektedir. Özbekistan'da Rusça tabelalar ve yazılar oldukça yaygın olup, bu durum iletişimi kolaylaştırmaktadır. Özbekistan'da sokak kültürü, seyyar satıcılar ve renkli güvercinlerle canlı bir atmosfere sahip. Bu unsurlar, ülkenin sosyal yapısını ve kültürel dinamiklerini yansıtarak ziyaretçilerini büyülemektedir.